Devam ediyor. Randevu beklerken durumu ağırlaşan hastalar var. Sendikalara göre Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı seksen beş yeni seksen beş bin yeni kadroda randevu sıkıntısının önüne geçmeye yetmeyecek.
Annem safra kesesinden ameliyat olacak. Hala gün bekliyoruz. Sırada beş yüz kişi var diyorlar.
Ne kadar zamandır bekliyorsunuz?
üç ay oldu. üç ayı da geçti hatta. üç ay sonraya veriyorlar hep şeyleri, randevuları falan. Bazen altı ayı buluyor, bazen bir seneyi buluyor. Sene sonuna kadar mamografi yokmuş.
Sebep?
Ya sebep hastaneler şeymiş, yoğunmuş.
üç ay beklemişlerdi. üç ay sonra da gittikleri randevuda...
Acil mi ameliyat olması gerekiyor?
Evet evet geç kaldığı için şu anda bu sorunları yaşıyor. Felç olma tehlikesi var. Randevulu olsaydı daha önce olurdu. Şu an dördüncü ameliyatın olmazdı. Bir kere de ameliyatı yeterli olabilirdi. Geç kaldığı için sıkıntılar çıkıyor, tekrar operasyona giriyor.
Randevu bulsaydı tek bir ameliyatla kurtulacaktı. Bulamadığı için dördüncü kez beyin ameliyatına girdi. Hastanelerde randevu çilesi devam ediyor. Ne kadar sonrasına randevu bulabiliyorsunuz?
Vallahi son bir aydır, bir buçuk aydır bakıyorum. Ya artık dedim bir kendime uğrayayım. Telefonla aradığım zaman telefon çalıyor, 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 çat. Sanki biri alıyor, kapatıyor.
Hastaneden randevu tablosu giderek ağırlaşıyor. Günler haftalara, haftalar aylar sonrasında belki randevu bulunabiliyor. Sağlık hizmeti var ancak birçok hasta o sağlık hizmetinden faydalanamıyor.
Ulaşamıyoruz yani bir türlü randevuyu denk getiremiyoruz. Şu anda yok. Randevusu şu anda dolu.
Kimi değil devlet hastanesinden randevu almak, randevu alabilecek muhatap bile bulamıyor. Artık çaresizlikle hastanenin önüne geliyor. Sırada beklemekten yorulup tedavi hakkından vazgeçen hastalar bile var.
Kanser hastasıyım. Acilden gittiğim zaman yine de sıra bekliyorum. Biz geliyoruz buraya. Geldikten sonra burada randevumuz olduğu halde bekliyoruz. iki saat, üç saat bekliyoruz. Sonra sıkılıp muayene olmadan, görüşmeden geri gidiyoruz.
Randevu bulsak bu sefer doktoru bulamıyoruz.
Sağlık kuruluşlarındaki uzman hekimlerimizin hastalara daha fazla vakit ayırabilmeleri ve daha kaliteli hizmet sunabilmeleri amacıyla seksen beş bin yardımcı personel kadrosu açtık.
seksen beş bin personel yeterli bir sayı değil elbette ki. Bunun hangi kadrolarla ne şekilde alınacağı da muallakta. Bugün ülkede altı yüz bin sağlık emekçisi işsiz, iş bekliyor. seksen beş bin istihdamla sağlık alanındaki bu sorunumuzun çözüleceğini düşünmüyoruz.
Randevu sıkıntısına çare olsun diye yeni kadro açılıyor ama doktorların, sağlık çalışanlarının asıl sıkıntısı yoğun mesai, düşük ücret. Bunun çözümü olarak da ek ödeme yönetmeliği devreye girmişti ama sağlıkçılar yetersiz buldu. Genel Sağlık-İş Sendikası yürütmenin durdurulması için dava açtı.
Performanstan vazgeçtiler güya ama taban ek ödeme, teşvik ek ödeme gibi yeni ek ödeme türleri getirdiler. Cebine girecek ücrette hiçbir değişiklik biz tespit edemedik. Adeta sağlık çalışanlarıyla alay eder pozisyona getirdiler bizi. Aylık maaşlarının asgarisi yoksulluk sınırı Taban alınarak belirlenmesini, tüm ödemelerin emeklilik hesaplanmasına dahil edilmesini istiyoruz.